Dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Beyler görüyorsunuz Çağan'ın araba sanayiye düştü, görüyorsunuz, baksanıza araba pert olmuş ya. Boru mor.
Abi dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Çağ, Çağ, sesi geliyor üst katman Çağan'ın, Çağan şu an adam.
Kapat ya. Tamam yapın arabayı yapın. Yürü. Allah Allah ya. Abi böyle bir şey mi var Talha ya?
Araba sesi ne oldu Çağan ya? Kaç istiyor?
elli bin lira istiyor on gün diyor.
Oha ya, on gün ne kanka? Abartmışlar.
on günden kastım elli bin lira istiyor.
Kanka bu otobüsü ben bile yaparım yani. on bin ne ya?
elli bin elli bin.
elli bin mi? Tamam on gün anladım da elli bin ne oğlum? Oha. Beyler şu ara borusu patlamış sadece oğlum.
Oğlum araba
elli bin ne la?
bir de motor arızası var. Ya ben Muğla mal mal drift atmaya çalıştım.
Yani.
Ama şanzıman koptu.
Allah seni yemin ediyorum. Neyse gel benim otobüs.
Ya yürü gidelim ya, sinirliyim ya.
Beyler benim otobüs de şurada, bekle lan. Şöyle bir açayım. O burada da ye Aa, yeni çamurluk otobüs. Lan bu ne oğlum?
Of ya. Var mı böyle şans abi be?
Otur ya ya boş ver. Kapını kapat lan. La otursana oğlum. Bak.
Çok sinirliyim ya.
Böyle böyle çamurluktan çıkalım aynen. Burada çamurluk otomotiv varmış. Daha bir arabaya mı baksak ya? Arabalara bakak mı? Alırız.
Nerede oğlum o bizde o para ya?
Harbi oğlum ama bir bakak la, belki alırız sonra. Gel bakak şöyle bir.
Araba park edişine var ya.
Boş ver ya. <laughs> Uğraşamam şimdi. İçeride abi de yokmuş. Abo nerede acaba? Ne biliyoruz mu? Yok, izin vermiyor.
Abi benim hayalim bak şu ortadaki be.
Of of. Çok güzelmiş. Benim hayalim, benim hayalim hangisi biliyor musun?
Neyse hadi gidelim ya.
Benim hayalim bu abi ya. Şu renklere bak, şu akışa bak. Aa dur, <laughs> arabanın üstüne çıktım. Bu ne burada da? Ha. Güzel ya, neredesin?
Ya yürü gidelim tamam.
Neredesin? Aa, tamam harbi bin gidek ya. Nereye gidek ya? Bir yemek gömek değil mi yani?
Bir yemek gömek.
Ya.
O geçenki dönerci var ya.
Of of orası mis. Şu aynalara bakalım abi. Ya tarif edeceğim mi ya?
Ben biliyorum, devam et devam. Sola dön.
Biliyorum da sola mı?
Sola.
Evet Çağan.
Araya da bir
Oo bura nere la bir saniye. Gelin bakalım. L G Auto. Aa bura lan neredeyiz oğlum biz? Konum göster at hadi.
Devam et.
Ne?
Sola dön buradan sola dön. Bekle bu hem buradan dön.
Ha ha şu önümüzde. Tamam tamam ben biliyorum.
Solda bak solda.
Tamam tamam gördüm. Ya nasıl park etmiş köpekler ya, neyse.
Gir ota otoparka gir.
Bak direkt oradan alacağım.
Hemen şöyle. Hop, çok hızlı girdim otoparka.
Tala ne yaptı Tala? Dur ben ineyim sana yön tarif edeyim.
Aynen sen, sen şey yaparsın, fark edersin beyler. Ben bir şuradan bir döner yiyeyim.
Tala geri gel geri gel sürttüm Tala.
Sen sür lan. Koydum anahtar üstünde.
Tala
Beyler ben gideyim de bir şey yiyeyim ya. Ya beyler aldık şimdi biz çağanla bir gömelim değil mi ya? Yem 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 yem. Ah. Doydum. Şuradan bir ağzımda sileyim.
bir kola da içelim ya.
Oo sen benim para kolayı yetmedi beyler ya. Neyse artık bir dahaki alacağım.
Oh.
Hadi kalk gidelim.
Yürü ya. Sıkıldım. Abi o...
Beyler geldik şimdi biz otobüse. Böyle ben de bineyim. Oh oh. Hop. Şöyle Çağan E beşe mi gitsek ya?
Yok girme hiç ya. Kayboluyorsun.
Nereye gidelim?
Dön sola.
Buradan.
Sola.
Oğlum.
Dön dön.
Hadi lan. Hop hop hop. Oğlum sakin olsana ya.
Buradan sağa dön.
Aa burada benzinci var. Dur ben benzin alayım ya. Para bitti yemin ediyorum ya. Kanka sen yaptıracak mısın şimdi bu arabayı?
Yaptırdık ya daha verdik.
Oo. Ne yaptın oğlum, o kadar para verilir mi ya? İyi iş.
Oğlum ben ne yapayım ya?
Aa, araba gidiyor. Lan istop etmedim. Aa, öndeki <laughs> arabaya girdi.
Abo toklara girdi.
Toka girdi yemin ediyorum. Şöyle çıkarayım beyler de. Çok girdi ya. Zararımız büyük.
Tala yürü yürü. Senin araba da bak şimdi bozulacak ha. Yürü hemen tamirciye gidelim.
Beyler şaka gibi ya. Of. Neyse sen Ahmet abinin dükkana sok. Yok yok ha. Tamam ben bekle ineyim. Heh, böyle iyi şöyle kapısını açalım da Ahmet abi getirsin artık. Bagajı kilitlemiş, açılmıyor. Ahmet abi nerede sen?
Ben gidiyorum Ahmet abinin yanına. Sen burada dur.
Sen aynen bir Ahmet abiyle konuş. Çok parlak la buralarda.
Bek bekle sen burada bekle.
Ne iş mi bu ya? Siz de görüyorsunuz araba gitti ya. Of.
Ahmet abi sekiz gün sekiz bin lira. Tamam. Tala
Ben neredesin ha?
sekiz gün sekiz bin lira.
Oha ya. Of. Şimdi biz neyle gideceğiz?
Bekle ben şimdi şuradan tak kiralayacağım. Bekle.
Neyse ben de top kiralayayım. Kanka sen bir top.
Tala bekle ben.
Kanka sen top kirala ya.
Tala bekle ben hemen araba kiralıyorum.
Ben şuralara gideyim bir.
Sen, sen bekle ben kiralıyorum da Tala paramız çok yok ya.
Ben şöyle bir gez. Ben şöyle bir markette gezeyim sen beyler oğlum Bu ne? Barış var. Barış otomotiv var. Dur buraya sorayım daha ben de. Ya da boş verin. Çağan kiralar. Oo, wow.
Talha geldim.
Geldi mi? Neredesin? Mavi, mavi doblo musundur geçmiş şöyle bakalım.
Bu benim. Bak bu bu.
Oy! Kanka ben de bir kiralayayım kendime bir saniye bir telefonumu hemen.
Yok yok Talha. Parayı boş harcama oğlum, elli bin lira istiyorlar.
Daha neyse bin gidelim hadi.
Beraber süreriz, tamam sen de süreceksin. Oha Talha bunda turbo var. Talha bunda turbo var lan.
Parayı, parayı kıydık o zaman. Bas lan bas.
Oo.
Uy of Çağan önümü göremiyorum yavaş. Beyler öleceğiz şimdi bak arabayı da çarptık Allah cezanı.
Bak bir şey olmaz.
Beyler Çağan olacak şimdi bize.
Sıkı tutun Talha.
Hayır hayır drift aç. Çağan ne yapıyorsun? E beşe girek Çağan.
Gerek mi bunda? Geliriz.
Lan ters yol var ters yol. Ay yok pardon.
Boş ver.
Yavaş yavaş. Uçacağız. sekseni geçme diyor. Ceza yiyeceğiz. Aa yedik. Ya ceza yedik ya. Çağan yavaş sür.
Ana Talha. Talha bak benim elimde ne var? Bende döner var la.
Ya gitsin oğlum ya. Arabada döner.
Yememiştim.
Arabada döner keyfi.
Şehire gidelim ya.
Evet ya. Ben şöyle arabayı da size göstereyim de.
Sıkıldım mı da?
Oo bakın şurada Osman var bir de şöyle. Arkadaşlar. Aa onun orada ne vardı? Neyse boşver. Eğer görüyorsunuz.
Ne vardı?
Bilmiyorum bir tane şey neyse boşver. Devam et bas baba bas. Oo benzin var mı la? Baba yavaş baba.
Oo son anda durdum lan. Gidiyor da elli bin lira bunda da.
Ev. Gel. Ne yapıyorsun? Ya benzini boş ver ya. Oğlum orası neyse. Can iyi misin? Öldüreceğim bizi. Beyler Çağan iyi değil. Çağan öldürecek bizi.
Aşk acısı çekiyorum kardeşim.
Ya oğlum böyle aşk acısı mı olur lan? Ters gidiyorsun ters. Beyler en son şu yolun sonunda bana ver ya. Şu köprünün orada bana ver.
Tamam.
Ben bir sürü merak ettim. Tamam dur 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 dur. Sağa çek. Ya şimdi sıra abinizde.
Talha'nın sürüşüne hiç güvenmiyorum. Ben bilmek istemiyorum ya.
Lan sus lan sen konuşma. Lan arkaya döneyim.
Ver basıyoruz hadi bin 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 bin. Sen oğlum. Haydi Allahu Ekber.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım.
Ya ya sakin ol. Basıyorum. yetmiş iki ne oğlum? Baş. Son mu? Bu ne böyle ya? yetmiş iki ne ya? Bizim otobüsler üç yüz basıyor.
Paramız buna yetti. Paramız buna yetti.
Paramız nasıl bu neydi? Bu nasıl turbo ya? Bir de turbo diyor.
Valla ilerideki dönüşte bana ver la.
Tamam bakarım.
Bakarım ne demek lan.
Uhu. Oğlum bizim otobüs bile üç yüz basıyor. Bu ne Çağan ya? Aa uçacağız. Beyler.
Oğlum bizimki de özel üç tane turbo var la. Biz onları özel kendimiz modifiye ettik.
Evet beyler biz bu arada otobüsleri kendim.
Tamam dur dur ben süreyim.
Hop hop. Kanka dur şu yol biraz bitsin gideyim. Ha sıkıyorsa in lan aşağıya hadi. Var mısın lan?
Aa dur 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 ben süreyim.
Tamam beyler biraz Çağan'a gideceğim.
Valla arkada, arkaya geçip uyuyabilirsin benimle beraber.
Ne? Anlatmadım.
Ama bu araba çok karizma duruyor ya ama paramız buna yetmez.
Beyler ben arkada oturup uyuyacağım çünkü. Oha Çağan gel dibime çek koltuğu. Neyse beyler. Ben uyuyacağım biraz. Of beyler uykum çok geliyor. Çağan geldik mi?
Yarım saat kaldı.
Ah. Neyse. Yan koltuğa geçemiyorum, ayaklarım ağrıyor. Baba sür baba. Beyler görüyorsunuz dibime kadar çekmiş koltuğu ya. Uyuyamıyorum düzgün. Arkaya Doblo'ya da şey koymuşum. Silahları koymuşum. Arka. Keleş. Çağan şeye gidek ya. Adı neydi? Şehre gidek.
Gidiyor. Oo, bu, bu, bu.
Hayır! Oo! Oo beyler ma eşek misin oğlum, düzgün sürsen şunu ya. Manyak ya.
Tamam abi oğlum son anda kurtardım ya.
Sana demiyorum ki.
Gerizekalı görüyor musun?
Dur bekle ben bir dövüp geleyim ona.
İn bir bak hele ya.
Kanka hayırdır sen ya. Gel bakalım buraya.
Baksana adama ya.
Sen hayırdır sen? Şşş. Aç lan camı. Sen hayırdır? Allah Allah tipe bak la.
Kaçıyor.
Sen hayırdır lan?
Kaçıyor kaçıyor atla atla kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor koş koş koş. Neye bak ya. Kaçıyor. Döveceğim en sonunda görecek.
Allah hadi.
Geldim lan sen de lan.
Bastım. Bindin mi? Evet size yakalayalım onu da.
Lan şehire gidecektik neyse ya.
Oğlum şehir orada değil ki zaten daha yolumuz var.
Ha.
Geldik sonunda arkadaşlar ya. Kusacağım yemin ediyorum ya. Bir saattir geziyorum. Buradan dünyasını kusacağım. Egzozu şu an kötü bunun. Oh! Manyak ya. İyi değil ha bu.
Arada böyle mallar çıkıyor karşımıza da.
Benim otobüs nerede ya? Ben alacağım ya. Tamir etmişler. Zaten bende çok bir şey yok. Önü sadece biraz çatladı.
Yok hala duruyor.
Böyle ben bir gideyim yavaş yavaş yavaş. Ben bir abiyle konuşup geleyim ya. Şöyle bir gideyim. Beyler benim otobüs halletmiş ya abim ya. Canım abim. Zaten burası hızlı hallediyordu ya. Şimdi hızlı halletmiş bile. Yani şöyle bir...
Halletmiş mi?
Ee, sen, sen kiraladığın otobüste gel istersen arkadan arkadan. Benimki halletmiş. Sen gel. Bana söylesin çıkayım ben de. Adamlar bayağı blurlamış ya. Hop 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 ne yapıyor?
O seninkinin ne yapıyor?
Wow! Bana girecek manyak ya. Oğlum yavaş lan. Diğer Çağan'ı takip edelim, benim otobüsü bitirmiş ama ben bayağı verdim para. Hop hop hop. Aa! Oğlum ne yapıyorsun? Yavaş sür lan. Ara sokaklara girme. Beyler şu direğe çarpmayalım. Daha yeni çıktık. Dur dur oğlum yavaş lan.
Geliyorsun değil mi?
Hmm.
Geliyorsun değil mi?
Geliyorum geliyorum. Aynı yere geri döndük Allah'ım ya şaka gibi. Hop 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 hop. Oğlum aynı yere döndük lan. Bize E beşe sor.
E beşe gitmeyek ya. Görmedim mi? Bir saattir çıkamıyorum.
Boş ver ya E beşe girek. Gir E beşe. Çak E beşe.
Ya yürü yürü hayır. Beni takip et, E beşe girme.
Gideceğim lan devam et.
Girdin mi E beşe?
Yok girmedim. Devam ki. Ama girek diyorum.
Yok.
Beyler. Size beraber gelmek istiyorsanız bakın konum atayım size. He. Oğlum bas hadi lan çok yavaşsın. Seni tek kalkış.
Emin misin Talo?
Seni tek kalkışımla geçerim.
Aynen aynen.
Oo, oğlum gel E beşe gel lan. Hoppa. E beşe seni bir izleyip geçeyim. Ya Çağan senin sürüşünü izleteyim ya. Ara sokaklardan devam ki. Yardırıyoruz baba. Woo! Bir o yana bir bu yana. Gel hop. Gelmiş aşkın tenhalarda menhalarda. Hiç
Tamam oğlum nereye girdin? Ben görmedim seni. Nereye girdin?
tenhalarda menhalarda. Tabii oğlum sen tozumsun.
Aa, otizmliye bak şimdi. Bak bak bak. Otizmli. Neredesin hadi?
<laughs> Beyler bilmiyorum sen neredesin. E beşe gel E beşe.
Abi.
E beşe gel. Ay oradasın.
E beşin oraya. E beşe girme, E beşin orada buluşak.
Tamam gördüm seni, gel bas bas bas. Ne yapayım oğlum çok yavaşsın ya, dayanamadım ben de bastım.
Tamam boş yapma oğlum.
Tenhalar! Ne yapıyorsun oğlum, hayırdır sen?
Gel hadi gel. Çabuk boş yapacağım. Hop.
Neredesin?
Oğlum E beşin oradaydım. Az önce geçtim seni. Beyler iyi değil bu Çağan ya. Yemin ediyorum. Az önce E beşin oraya gel.
Talha hadi neredesin ya? Oradayım.
Nasıl oradasın çakalıyorsun? Herhalde diğer taraftasın oraya gel. Görüyor musun beni?
Ya bak geliyor.
Kırmızı biri yaklaşıyor. Bir adam. Aa! La E beşe girek, E beşe, E beşte hızlı geçecek hadi.
Talha geliyor mu? Hayır ya.
Ben E beşe giriyorum vallahi. Aa!
Gir bana ne?
Gel lan buraya.
Tek başına gider.
Aa, çarpma bana. Aa!
Aa Talha.
Hı.
Aa Talha dur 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 dur.
Çağan bir şey diyeceğim ya kanka. Az önce bir işletme...
Talha şuradaki Talha şuradaki dükkanı görüyor musun?
Ha, sen söyle. He.
Devralalım mı?
Kanka alalım istiyorsan, ne kadardır ki ya? Ucuza veriyorlarsa alalım. Herhalde benim arabam.
Gel bir soralım.
Sen, sen sor.
Bak bizim tamircinin de yanı zaten.
He, yan dükkanı bak Barış.
Gel bir sorak. Selamünaleyküm dayı oğlu.
Sen sor, ben dışarıdayım, park ediyorum.
Dayı dükkanı kaça bırakırsan?
Ya bu nasıl konuşma arkadaş?
beş yüz. beş yüz. Ben bir ortama sorayım ya.
Ne kadar istiyor? Oğlum oradan mı?
Baboş beş yüz istiyor.
beş yüz mü? Oğlum çok istiyor ya. Ya çık ezeceğim seni en son.
Neyse boş ver boş ver. İleride bir tane daha dükkan vardı benim bildiğim oraya.
Beyler çamurluk satılıyordu sanki ya. Ben bir çamurluğa bakayım bekle. O, orada satılıyor.
Aa çamurluk satılıyorsa direkt alalım orayı.
Direkt direkt para.
Fena iş yaparım.
Satılık değildir ama satılıksa bir soralım mı ne dersin? Arabalar da var.
Sen nereye gittin?
Çamurluğun oradayım gel.
Çamurluk nerede?
Bak bak orada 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 geçtin geçtin. Gel. Böyle bakıyor, bakabiliyoruz bu arada biz haritaya. Çağan ben park ediyorum. Ben sen bir içeride konuş. Kesin satarlar burayı. De ki abi de iki milyona ne kadar ya, ya, yapar mısın de burayı bize.
Tamam bekle ben ben konuşayım ben.
Verir misin?
Aa Hero mu yeni çamurluk otomatik?
Ha, yeni çamurluk otomatik. Burada daha iyi sanki.
Hop.
İstersen diğerini alalım.
Yok ya.
Oğlum yavaş yavaş.
Tamam. Bizden zaten olsa olsa galerici olur. Bekle ben gideyim konuşayım bekle.
Oo, dayı ne yapıyorsun dayı? Senin o arabanı var ya. Beyler bagajı açıp konuşmam yok mu? Neyse beyler Çağan konuşuyormuş. Ben de o sıra bir e, çay kahve mi içsem diye diyeceğim de ya.
Lan Talha bu dükkanın arka tarafı da varmış.
Oo daha iyi oğlum bizim için.
Lan Talha bu dükkan kocaman.
Oha bir de üst katı var, showcase. Ve gösterim alanı var. Oo araba gösterim alanı olması lazım orası. Showcase.
Yap, zıplaya zıplaya gidiyorum. Alalım Çağan'la burayı işletmemiz yok mu beyler?
Oo.
Geldin mi? He, burada bizim istediğimiz arabayı sergileyebiliyoruz. Neyse gel buraya başlayalım.
Neyse bekle. Sen git arabaların başına dur, çalmasınlar.
Yeni bir araba.
Benim araba açık.
Abo beyler koş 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 koş. Ben nereye ya?
Sen koş, ben konuşuyorum adamla.
Ben şuraya bakacağım. Abi, ben sen abi burada
Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin. Patronla görüşebilir miyim? Dükkanda mı? Tamam, dükkana bak.
beyler park edişe bak ya. Bir de Avarex asmış adam. Bir alayım Çağan'la. Ay.
Selamünaleyküm. Patron nerede? Dayı biz bu dükkanı devralmak istiyoruz. Ne kadar veriyorsun?
Oo, benim arabaya oturmuştum ya.
Bir milyon. Abi bir bekle, ben bir ortağa sorayım geleyim.
Ha, ne istiyor?
Valla bir milyon istiyor.
Oo, al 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 al. Al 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 al. Bin büyük yer bir milyon oğlum. Araba fiyatında al, al gitsin. Bizim iki milyonumuz var zaten.
Abi alıyorum ben. Tamamdır abi.
Aldık mı? Tapu nerede?
Valla yarın sabah noter yapacağız.
Aa, yes! Neyse beyler ben bir uyuyayım. Çok uykum geliyor. Ben otobüste uyuyacağım. Sen de istersen gel uyuyalım.
Numaramı verdim. Of be. Talha sevindim lan.
Ben ben otobüste uyuyacağım.
Valla bu arabayı, bu arabanın süresi bitti. Gelip alacaklarmış arabayı.
Tamam o zaman gel benim otobüste uyuyak. Yarın arabayı dev, e, şey Çamoluk'u devralırız. Ben uyu uyuyorum hadi Çağan, bay bay. Aa Çağan.
Başlatınca başladı da bir şey yapayım.
Çağan. Sen nerede?
Talha ya şey yapalım Talha. Benim arabayla seninkini satalım. Onun parasıyla da lüks bir araba alalım be.
O harbi mantıklı la. Of benim uykum çok geldi. Kanka kaç gün oldu ya? Of.
Bekle bekle. Ben bir gideyim.
Buralarda bir yerden otel var mı bu arada?
Var var hallederiz ya. Barış Otomotiv'in yanında var.
Ha iyi o zaman. Ben şu içeri süreyim artık zaten bizim burası.
Selamünaleyküm abi, notere gidiyorduk. Tamam Talha.
Ha.
Bin arabaya bin, bekle abi de geliyor. Bekle abi geliyor.
Abi mi geliyor?
He abi de bizle geliyor, notere gideceğiz ya.
Doğru tamam biz. Beyler biz noter işleri.
Ama abi bindi, basabilirsin.
Beyler biz noter işi.
Tamam devam et devam et.
Be ya sus lan. Beyler biz bir noter işlerini halledip geliyoruz bu arada. Çağan bitirdi herhalde arkadaşlar. Biz şu an noterdeyiz. Hemen zaten yanımızdaymış noter. Biz çok uzak uğraştık. Çağan bitsin işi gelecek. Ben yarım saattir bekliyorum beyler ya. Nerede kaldı bu çocuk ya?
Tamamdır abi, hayırlı olsun.
Aa, herhalde hayırlı olsun falan. Ne oldu? Bitti mi?
Tamam bitti.
Aa! Beyler çamurluk otomotivimiz var artık. Koş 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 koş.
Ofis benimdir.
<laughs> Yürü lan. <laughs>
Arabayı getirsene bizim dükkanın oraya.
Oğlum sen niye çektin o kadar uzağa ya?
Onları da şey yapalım. O arabayı da ilana koyalım. Ama benimkinin günü geldi.
He koyarız. Aa.
Benimkinin günü geldi benim arabanın.
Sen, senin arabayı dün almadılar mı oğlum zaten?
Dün şeye getirdiler Barış'ın yanına.
Ha.
Gel benim arabayı almaya gidelim.
Ah!
Allah ne yapıyorsun?
<laughs> Ezmeye çalışıyorum seni. <laughs> Boş ver.
<laughs> Dur dur.
Senin, ara senin arabanın günü şey bitti mi? Bilmem.
He, bitti. Almaya gidiyoruz hadi bas.
Sen konum açsana nereden sağ sol de. Aa dur.
Devam et sol.
Sol mu?
Sağ sağ pardon sağ.
Ya senin ben konum.
Neyse böyle git böyle böyle git.
Böyle böyle gideceğiz. Abim biliyor bu işleri. Devam. Sürüyor oraya. Nereden?
Sağ sağ
Ha buradaydı biliyorum.
sol.
Nerede otobüs? Seninki burada.
Nerede?
Seninki otobüs burada mıydı?
Bekle bekle.
Of.
Talha gel gel lan benim arabayı getirdiler.
Heh, heh, ne oluyor? Ha tamam geldim geldim. Arabayı getirdi, arabanı getirdiler mi?
Getirmişler bak.
Oh. Cillop gibi yemin ediyorum. Bin gidelim hadi. Neler ya bu ne böyle?
Talha hemen arabaları satmaya gidelim ya.
Hemen hemen. Belki biri alır.
Sonra lüks bir tane araba alacağız bak bir tane özellikle bir tane.
Ya bir tane alıyoruz ya. Güzel bir giden ucuz bir tane alalım durdurur.
Aa, dur dur ben gireyim ilk başta.
Ben gireceğim ya. Boş ver lan şuradan dönek işte. Hop.
Gel gel.
Gel gel gezelim hiç acımayacak. Ağlarım sana derman olacak. Geldim ben. Ben Çamoluk'ta
Gel gel bak bu bu adam benim arabayı istiyordu ya bak ben buna satayım.
Tamam sen sat istersen ona şu an.
Seninkini de satacağız.
Benimkini de mi satar? Tamam. Beyler Ozan'daki benim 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 kuzeninki şeyde de.
İkisini de satacağız. Getir.
<laughs> Adı neydi ya? Çamoluk'ta oradan gel al.
Talha gel gel sen nerede? Tamam bizim dükkanda diyor. Sen oraya git.
Nerede? Burada da boyacı var herhalde ya. Belki bir araya gidelim. Ben Çamoluk'a hemen aşağı oturayım. Arabalarım ya. Ah. Ah. Daha dün bunu isterdik. Daha dün bunu istiyorduk.
Talha ikisini de sat. Alo Talha alo.
Ha, alo efendim.
Talha arabayı getir adam istiyor.
Abo getiriyorum beyler, ben götüreyim arabayı hemen. Beyler şimdi Çağan'a bir sürprizim var. Var var. Aa, içeride oturuyor baksana.
Of ya arabaları da sattık.
Ha, Çağan ne yapıyorsun?
İyidir ya. Ne yapayım ofiste işler vardı onları yapıyorum.
Oğlum ayağınla mı yazıyorsun <laughs> yazıyor? Neyse gel gel. Gel Çağan, sana bir sürprizim var.
Sana ne oldu?
Gel Çağan, sana sürprizim var ya. Şu, şu araba çok güzel.
Ne oldu ya? Tofaş mı aldın?
Gel gel, şu araba çok güzel değil mi ya?
Yani. Oğlum bizim zaten lan.
Gel.
Ne güzel bizim zaten.
Ya aynen öyle Merve ya. Niye bu kadar boş yaptık? Neyse gel gel. Kanka ya. Üf, adam bizi dolandırdı.
<coughs>
Hadi Çağan gel gezek, hadi gel.
Valla ne oldu ya bizi buraya getirdin böyle.
Gel gel sen sadece gel oğlum, konuşma lan.
Ulan Talha senle iyi ki ortak olmuşum. Oo lan.
Senin de.
Lan Talha.
He.
Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Yo senin. Sana aldım bak.
Sen benim mi?
Dur dur dur, kapılarını bir açayım bakayım, şöyle göstereyim böyle.
Oha. Talha.
Uf, kaputa bak Çağan, acil. Oo böyle.
Talha.
Kaputa bak.
Talha gel sana sarılacağım lan.
Gel.
Canım benim.
Aa, canım çağrım. Hayırlı olsun ne diyeyim.
Eee ağlatacaksın lan beni.
Hayırlı olsun.
Sağ ol lan. Çok teşekkür ederim.
Sür sana iyi sürüşler.
Bu sayede dükkanın yüzde bir hissesini kazanabildin.
Oha Can zaten. Yüzde elli elli senin benim zaten. Ne konuşuyorsun oğlum?
<laughs> Talha atla da gezelim biraz be.
Tamam. Hadi gidelim.
Atladın mı?
Sür. Evet. Sür.
Bir hız deneyelim mi ya?
Can. Ya deneyelim he, beş dakika.
Oo.
Oo, oo, oho.
Talha ama bugün gezemeyiz. Bugün işler çok yoğunluk var ya. Beş tane araba sattık.
Oha. İyi sattığın için ben de kendime bir tane alırım ya.
Zengin olduk. Talha daha para kazanamadık oğlum. Daha dükkanın masrafları çıkmıyor. De,
Aa, can, kırma kırma arabayı. Parçaladı Lego gibi ya.
bizim, bizim arabanın şeylerini vermediler zaten paralarını.
Nasıl vermediler oğlum?
Bugün yarın gide kalak. Bugün yarın gide kalak.
Hayırdır gelsinler oğlum.
Talha arabayı kilitlesene.
Dedim gel. Ah be, bu arabayı ilk, ilk günde bu arabayı çok istemiştin.
Adam lan.
O yüzden aldım sana bu arabayı.
Adamsın lan.
Böyle
Ama sanki buradaki daha da güzel.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Onu almışım, bunu istiyor ya. Ya bir insanda nasıl teşekkür olmaz. Neyse hayırlı olsun, ne diyeyim.
Hadi otur hadi otur. Araba da ortak ha yani tek benim değil.
Ya oğlum sana almışım, ben kendime alırım arabayı. Ayaklarımızla.
Yok oğlum öyle şey.
Beyler görüyorsunuz o kadar iyi çalışıyoruz ki ayaklarımızla yazıyoruz. Neyse. Beyler <clears throat> görüşmek üzere diyorum size. Görüşmek üzere. Bay bay.